Evet, şimdi düzenli izleyicilerimiz hatırlayacak. Stüdyoda konuğumuz var Burak Demirel. Henley Partners Türkiye Yönetici Ortağı. Şimdi şeyleri konuşacağız. Vatandaşlıklar, yatırımlar, oturumlar son birkaç senenin hype konularından bir tanesi. Biz de yakınlarda tanışmış olmamıza rağmen bu dördüncü yayınımız, dördüncü programımız herhalde. Değil mi?
Evet, doğru.
Bu haftada bu Portekiz meselesi çok konuşuluyormuş. Yana yakıla, çünkü orada bir, bir düzenlemede değişiklik oldu.
Aynen aynen doğru.
Bunu şimdi sizden birebir gene otoritesinden, bir kişisinden dinleyeceğiz. Neler oluyor Portekiz'de? Daha zorlaştı mı, daha kolaylaştı mı? Eğer ilgilenenler varsa bütün detaylarını sizden rica ederiz Burak Bey.
Hı hı. E, tabii şimdi isterseniz şeyle başlayalım. Bu e, programın e, başlangıç süreciyle başlayalım. Program iki bin on üç yılında başladı. Böyle popülerleşmeye başladı. E, ondan sonra başvurular almaya devam etti. O dönemde biz bunu sadece biz Portekiz'e bir oturum programı olarak lanse ediyorduk. İşte e, pazarlanırken e, aracılar aynı zamanda vatandaşlığa gidebildiğini söylüyordu bu programın. İlk vatandaşlığı alanlar iki bin on sekiz yılında beş yıl gerçekten oturum sürecini tamamlayıp ondan sonra bir vatandaşlık elde eden insanlar oldu iki bin on sekiz yılında. Şartları şu şekildeydi. Öncelikle bir, e, bir yıllık oturum veriyordu. Sonra ikişer ikişer yıllık oturumlar veriyordu Portekiz yatırım yaptığınızda. E, ve beşinci yılda bu süreç içerisinde yılda ortalama yedi gün kaldığınızda Portekiz'de ve A iki seviyesinde bir Portekizce dil sınavını tamamladığınızda vatandaşlığa geçebiliyordunuz, yani başvurabiliyordunuz.
Hmm.
Başvurduktan sonra da yaklaşık bir buçuk iki yıl içerisinde vatandaşlık süreci tamamlanıyordu. Bu şekilde bu süreci tamamlayıp vatandaşlık almış olan insanlar var. iki bin on dokuz yılında pandemi öncesinde Portekiz'de oturumu almak yaklaşık olarak üç ay gibi bir sürede tamamlanıyordu. Pandemi girince bunların göçmenlik ofisi dediğimiz S E F, yani S E F diye geçen organizasyon çalışmadı altı ay kadar bir süre. Bu da içeride bir birikmeye sebep oldu. Ondan dolayı program yavaşladı içeride birikmeler olduğu için. iki bin yirmi bir yılında bu, bu programda bazı değişiklikler yapıldı. İşte yatırım opsiyonlarıyla alakalı değişiklikler yapıldı, kısıtlamalar getirildi. Ondan dolayı bir yoğun başvuru oldu. Yani bir devlet bir deadline açıkladı. Dedi ki bu deadline'dan önce başvuranlar eski yasadan faydalanabilir diye. O dönemde e, yoğun yine bir başvuru oldu. Sonra arkasından e, bir sonraki yıl e, Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Başlayınca birçok Ukraynalı mülteci Portekiz'e yerleşmeye başladı ve içeride zaten biriken başvurular vardı. E, ilerleyemiyordu. E, savaşın da etkisiyle, Ukraynalı mültecilerin de etkisiyle e, bu sefer göçmenlik ofisi daha da yoğunlaşmaya başladı ve e, süreçler daha da uzamaya başladı. Bir buçuk iki yıllara çıkmaya başladı ilk onayların gelmesi. Sonra e, yeniden programda bir güncelleme yapıldı. Programda yeniden yapılan güncellemede yine güncelleme öncesinde başvuran yoğun bir başvuru dönemi oldu. Ve içerideki birikme gitgide arttı. Şu anda yaklaşık olarak kırk elli bin tane başvurunun içeride beklediği söyleniyor ve evet elli bin civarında ve E, yılda toplamda kaç başvuru olduğunu bilmiyorum.
elli bin ciddi rakam değil mi? Yılda kaç başvuru oluyordur? Ne kadar kabul ediyorlar?
Kabul etme oranı yüzde yüz.
Evet.
Yani, e, başvurulanlardan reddalan şu ana kadar hiçbir müşterimiz olmadı.
Anladım.
Önemli olan orada, e, baştan paranın kaynağını açıklayabilmek. Yaptığınız yatırımın, e, kaynağını açıklayabiliyorsanız bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Zaten o da sürece ilk girdiğiniz anda belli olduğu için o yüzden sonrasında bir red, e, durumu olmadı. Yani şöyle olması gerekiyor. Temiz bir kriminal kaydınızın olması gerekiyor. Kriminal kaydınızın hiç olmaması gerekiyor. Adli sicil kaydınızın. Temiz bir kaydınız varsa o zaman, e, pro-, program zaten otomatikman, e, devam edebiliyorsunuz ve onay alabiliyorsunuz. Yani güncel olarak geldiğimiz nokta şurası aslında. E, güncelde şu anda, e, ilk, e, oturumun çıkması yaklaşık üç dört yılı buluyor. E, içerideki, e, birikimlerden dolayı. Ve, e, bugün çok gü-, güncel bir gelişme oldu.
Sürmüştü.
Aslında o yüzden de bu konuyu bugün konuşuyor olmamız gerçekten, e, tam bir tesadüf oldu.
Evet. Günün flaşını aslında en baştan verseniz daha iyi olur.
E, evet, evet, aynen.
Ne oldu bugün?
E, e, bugün ne oldu? E, şimdi, e, biz bunu her zaman söylüyoruz. E, Portekiz eski kayıtlarda da sizle konuşurken diğer önceki, e, katıldığım programlarda da altını çizmiştim. Portekiz bir vatandaşlık programı değil, bir oturum programı. Biz her zaman müşterilerimize de, e, bize danışan insanlara da bu şekilde danışmanlık yapıyoruz.
Oturum programı.
Diyoruz ki bakın Portekiz'de yüzde yüz vatandaş olabileceğiniz garanti değil. Veya herhangi bir oturum programına başvurduğunuzda kanunsal değişikliklerden etkilenebilirsiniz. E, bu örneği Yunanistan'da da çok söylüyoruz.
Hmm.
Yunanistan'ın da yine altını çiziyorum, altını çize çize söylüyorum. E, aldığınız oturum kartlarını beş sene sonra yenileyemeyebilirsiniz. Kazanılan hak kaybedilemez gibi, e, bunu, e, hatta televizyon programlarında da böyle anlatıyorlar bazen.
Evet.
E, çıkıp insanlar, e, yanlış bilgileniyorlar. Bu konuda dikkatli olmaları lazım. E, en güncel örneği de işte şu anda bugün olan gelişme aslında. Diyor ki kanunda Avrupa Birliği vatandaşı değilseniz, e, veya, e, işte Portekizce, e, konuşulan milletlere üye değilseniz vatandaşlık süresini beş yıldan on yıla çıkarıyor.
Ne oldu? Yasalaştı mı yani şu anda bu?
E, yok, daha yasalaşmadı. E, son onay süreci haftaya salı günü yirmi sekizinde, e, evet dört gün sonra, e, kesinleşecek, netleşecek.
Yani dört gün var.
E, bundan sonra yani burada birinci söylediğim şey tabii ki, e, yatırım yapmış insanlar için, e, bu noktada üzülüyoruz. Keşke böyle bir değişiklik olmasaydı ama geçmişe yönelik de etkileyecek. Yani şu anda süreci devam edenleri evet aynen kazanılmış hak diye bir şey olmayacak bu şekilde geçerse yasa.
Yani kazanılmış hak falan diye bir şey yok yani. Evet. Oturum.
E, ve, e, şöyle bir değişiklik daha var. Geçtiğimiz yıllarda, e, bir, e, güncelleme yapılmıştı. Bahsettim size, hani oturum kartının çıkması üç dört yıl sürüyor. Vatandaşlığa giden süre beş yıldı.
Hmm. Hı hı.
E, ilk başvurduğunuz andan itibaren beş yılı saymaya başlıyorlardı. Yani oturumunuz çıkmasa bile, e, beş yıl süre geçtikten sonra vatandaşlığa başvurabiliyordunuz.
Hı hı.
Bu da yatırımcıların lehine bir durumdu. E, ama bunu da değiştirme kararı almışlar.
Hı hı.
Diyorlar ki oturumunuz çıktıktan sonra on yıl. Yani ne oluyor bu durumda? Zaten oturumun çıkması üç dört yıl, üstüne de bir on yıl, üstüne de bir buçuk, yani bir on beş yıllık bir sürece girmiş oluyorsunuz vatandaşlık için.
Daha da uzadı.
bu durumda. Bizimle zaten çalışmış olan müşterilerimizi biz her zaman en baştan şeffaf bir şekilde bilgilendirdiğimiz için bu değişikliklere hazır bilerek girdiler.
Evet. Güzel.
Bu riskleri göz önünde bulundurarak bu programı tercih ettiler.
Biliyorlardı.
Ama tabii bilmeyen insanlar için veya yanlış danışmanlık almış olan insanlar için büyük bir şok olacak bu.
Tamam. Peki şeyi sorsak, ne yatırım alanları veya yatırım miktarlarına dair de bilgi rica edelim.
Tabii şu anda güncelde iki tane opsiyon var. Birisi bağış opsiyonu. iki yüz bin euro ya da iki yüz elli bin euro sosyal projelere bağış yaparak Portekiz'de Golden Visa'ya başvurabiliyorsunuz.
Hı.
Ya da beş yüz bin euro fon yatırımı yapmanız gerekiyor. Fon yatırımı tarafında da biz genelde yani yıl, dünyanın her tarafından başvuranımız olduğu için, başvuran bu programa danışanlarımız olduğu için yıllık yüksek bir rakamda yatırım götürüyoruz aslına bakarsanız Portekiz'e.
Hı.
Bundan dolayı da en büyük fonların hepsi bizimle çalışmak istiyor. Biz de bunların içerisinden çok seçici davranarak en düzgün, en kaliteli olanlarını müşterilerimize sunuyoruz. E, bu,
Siz paylaşıyor musunuz o rakamları? Paylaşmıyorsunuz tabii, değil mi?
e, toplam rakamları evet gizli olduğu için paylaşmıyoruz.
Paylaşmıyorsunuz.
E, tam neredeyse dilimin ucuna geldi <laughs> söyleyecektim <laughs> ama e, bir anda yayında olduğumuzu hatırladım. Abi, bir ener- evet, enerji fonları var.
Ben öğrenirim yayından sonra.
Enerji fonları var. Özel sektör tahvil fonları var. Hisse senedi fonları var. E, böyle değişik değişik farklı fonlar var. Bunları işte getirileri yüzde üç ile dört ile başlayıp yüzde sekiz on bir civarına kadar çıkan e, fonlar mevcut. Bu fonlara yatırım yaparak beş yüz bin euro Portekiz'de altın oturma iznine başvurabilirsiniz. Tekrar altını çiziyorum. Önümüzdeki yıllarda da yine devlet bir kanunsal değişiklik yapabilir. Sürece girdiğinizde her zaman bir risk almış oluyorsunuz vatandaşlık konusunda.
Evet.
Şu andaki kanunlar diyelim ki on yıl sonra vatandaşlık alma imkanı sağlıyor ama beş yıl sonra gelecek olan hükümet vatandaşlığa gitme ihtimalini komple ortadan da kaldırabilir. Yani bu Portekiz oturma programı bir vatandaşlık programı değildir.
Evet.
Vatandaşlık almak istiyorsanız alternatif başka programlar her zaman konuşabiliriz.
Diyelim, son noktayı koyalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah sorulara cevap verebilmişizdir. Efendim haftayı bitirdik, günü bitirdik. Hem bülteni bitirdik, ekstramız bile oldu bugün. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız için ayrıca minnettarız. İyi hafta sonları diliyoruz. Pazartesi günü görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.